Metin iki Türkiye serimizin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda şu anda aşağı yukarı on dört wonluk bir gelirimiz var. Pazarda da yirmi emlik daha satış olmuş. Daha yakutumuz duruyor. Satılacak. Bunun biraz fiyatını düşürelim sanırım. Biraz piyasa üstü koyduk bunu. Ee, bu bölüm için amaçlarımızı söyleyeyim. Hava kılıcını Grand belki Perfect yapmayı amaçlıyoruz. Onun için bayağı bir çar kasacağız. Onun için şu anda bir app kuponu daha alacağız. Bu app kuponuyla da gidip hava kılıcı skillimizi perfect yapabilmek için kasacağımız çarlar için otomatik hava alacağız. Çünkü çok fazla vaktim olmuyor açıkçası şu ara. Elimle çar kasamıyorum. Biraz yoğunum işlerden dolayı. Şuradan hemen sizle birlikte. Genelde elli app kuponları en hesaplısı oluyor ama yine de deneyimleyip görelim. elli app'ler iki on dokuz M'den, yüz app'ler ise dört on kırk sekiz M'den. Yine elli app'ler daha avantajlı gördüğünüz gibi. Buradan bir tane çekelim. Hatta bir tane daha çekelim. Bu kadar aşağı düşmüyorlar normalde. Yeterli. Şimdi bunları bozduralım. Haftalık almak istemiyorum. Otomatik o biraz daha uzun, belki on beş günlük alabilirim. Pazarımızı da yenilememiz gerekecek. Otomatik hava bakalım. Fiyat olarak yetmiş dokuz hep miydi? Yanlış mı anımsıyorum bilmiyorum. kırk dokuz hep. doksan beş hepte fazla. Neyse doksan beş hep on dört günlük bunu alalım. Yok, kırk dokuz heplik alalım. Bunun yanına da hemen yine çevrim dışı diye anımsıyorum ama çevrim dışı olmayabilir. Buradan pazara pazarı deneyimlemek istiyorum. Belki yüksek bir saat yakalayabiliriz. Bakalım. altı saat geldi. Zaten hepimiz genelde buna gidecek bizim. on iki saat geldi. Çünkü diğerlerine aylık alıyoruz. Çok kötü geliyor. altı saat geldi yine. Bir on iki saat daha geldi. Sonuçta altı saat gelsin de dengeli yürüsün. kırk saat güzel. Devam edebiliriz. Altyapımız biraz oluşmuş. Elmas ve Safir'deydi sanırım. Ya da Elmas ve Grenada'ydı, emin değilim. Galiba Grenada'ydı. Bir deneyelim bakalım. Belki birer antika çıkartabiliriz buradan da. Bugün dediğim gibi hedeflerimizden biri Grand açmak. O yüzden her türlü Yang desteğine de ihtiyacımız var. Ama çok verimli gitmiyor işin gerçeği. Fazla yakıyoruz. Şöyle hızlıca devam edelim. Burası yandı. Yakut'ta henüz bir şey yok. Yeşim deneyebiliriz ama gelebileceğini sanmıyorum. Çok başarılı geçmesi lazım. Niye bunu direkt üste attım bilmiyorum. Normalde sırayla gidiyorduk.
Bakalım. Devam ediyoruz. Safir'de de deneyebileceğimiz bir şey yok. O yüzden Safir'de geçiyorum. Son olarak Grena kalıyor. Grena'ya da şöyle hızlıca üstü atalım. Grena içinde en umut vaat eden galiba. Bir tane ender bile çıkartabiliriz diyecektim ki. Umarım bir tane ender çıkar diyorum şimdi. Son olarak bir antika Grena deniyoruz ve bir bon kazandık. Gayet güzel, gayet verimli oldu bizim için. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hava kılıcı skillimizi grand açmak için kastım son, son hesap bu. Bundan sonraki hesapları size göstermeyeceğim ama Perfect için sürekli kötü ruh kovma takviyesi gelecek. Öfke için de aynı şekilde. Ee, şimdi gelen X P'yi göstermek istiyorum. yüzde otuz bir nokta seksen üç. Bir dahaki karakterleri kasarken göstermeyeceğim dediğim gibi. Ee, bilgeliğini takalım. Bunu takalım. İçilebilen var. Bir de Yabi basacağız. Şu an sanırım iyi bir tecrübe puanı vardır üzerinde. Evet, yüzde dört yüz elli oldu. Bakalım nasıl kasılacak. yüzde otuz bir nokta seksendi. Her odanın bir kutu vermesi, vereceğini düşünüyorum açıkçası. Çok hızlı bir şekilde kırk dördü şu an yüzüğü yeni taktık. Bir saat zaten çıkarılmıyor bu yüzük. Bu yüzük bitene kadar altmış olur diye umuyorum. Gerçi ya bir yarım saatlikti ama bakalım göreceğiz. Birazdan hasarımız da oturur. Hızlı hızlı kasacağız karakterimizi. Bir oda bayağı neredeyse iki. Evet, neredeyse iki bar verdi. Gayet iyi. Devam. Ve level up elli. kırk üçten elliye toplamda dokuz dakikada. Evet, dokuz dakikada kasmışız. Devam ediyoruz. Son odayı da çektik üzerimize. Bu odayla birlikte altmışıncı seviyeye geleceğiz. Toplamda kırk iki dakikalık bir sürede kasmışız. Bunun otuz dakikası ya bir bilgelik ve tecrübe yüzüğüyleydi. Gerisinde yabım bitti. Şöyle göstereyim üzerimizdeki hatta tecrübe puanını. Evet, level aldık. Şu anda üç yüz elli X ile kasıyoruz çünkü yabımız yok. Arkadaşlar son görevimizi de tamamladık. Buradan şöyle göstereyim. üç münzevi daha aldık. Bir tane de bizde nesne marketimizde münzevi vardı. Onu çektik. on kötü ruh da var. Gerisi ruh taşı için okunacak. dört skill sonra zaten Grandmaster oluyor. Şu anda iki yüz altmış sekiz S T R veriyor bize. Bakalım Grand'da nasıl olacak.
Şöyle bir bakalım. üç yüz beş oldu. Ve hava kılıcımız Grandmaster. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ruh taşı okuyalım. Elimizde altı tane e, kötü ruh kovma kaldı. yedi tane okuyabileceğiz. Zen yeterse. Anlamadım dedi. Devam edelim. Yine geçmedi. Sağlık olsun, bu biraz daha kolay. En azından iki ya da üç kere kastığımızda Grandmaster iki oldu. Gayet güzel ilerliyoruz. iki ya da üç hesap kastıktan sonra gayet hızlı bir şekilde bunu da perfect açabileceğiz. Artık daha farklı içerikler gelmeye başlayacak tabii. Grand üç oldu. Son kötü ruh kovma kağıdımız. Az karakterimizde de kötü ruh kovma ve müze görevlerini yapmamıştı. Onları yapmaya başladım şimdi. Saati gelmiştir. Bir tane ruh taşı okuyacağım sizlerle birlikte. Daha sonra on taneyi okuruz birazdan. Okuduk ve geçmedi. Sağlık olsun. Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir on x edindim kendime. Biliyorum e, kritik ya da delici vuruş eksik. Ama bloklama şansı bana şu an için yetecek. Şimdi bunun bir artısını yükseltmeye deneyeceğiz. Buna totalde on iki ya da on iki buçuk wonluk bir masraf yaptım, öyle söyleyeyim. Zorlamazsa eğer artı dörde artı iki oldu. Artı bire düştü. Ben fasulye alıp geleceğim tekrar. bir buçuk wonumuz kaldı. Artı üç oldu, güzel. on x'imize de artı bastık sonunda. bir buçuk won gibi para harcadı. Pazardaki bütün parayı çektim üzerime. Ee, totalde on beş won'a mal oldu on x bize. Bunun dışında bir tek yeşim masraflı olacak bizim için. Onu muhtemelen basarız, deneriz yani, çünkü pahalı yeşimler biraz. Geriye kalanları hemen dizeceğiz. Bakalım matta set bonusu alınıyor mu, alınıyorsa nasıl alınıyor. Bunu da takalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben elimdeki son kalan üç won yüz yetmiş yedimle bir kumar oynamak istiyorum. Aslında kumar değil, biraz mantıklı hareket ediyorum. Antika yeşimlerin tanesi bir buçuk won. Ee, efsanevilerin ise fiyatı dört buçuk won. Yani üç tane antika aldığımız zaman bir efsaneviye denk geliyor. İki defa deneme şansımız olacak. İlkinde geçerse çok iyi kar ediyoruz. İkincisinde geçerse zarar etmiyoruz. Ancak üçüncüsünde, yani ikinci denemede de geçmezse o zaman zarar ediyoruz. Şöyle deneyelim. Karma muskamızı da takalım. Bu bizim için önemli. Bakalım. Yeşim dedik, antikaya geçtik. Bunları koyduk. Hadi şu yayıncı taktiğini deneyelim bir defa. <laughs> Evet, bir yerlere gizlenmiyor. Neyse, sağlık olsun. Bastık ve çok güzel bir kar ettik buradan. Bunu ben pazara atacağım. Ondan sonra bir kez daha bunu antikadan deneyeceğiz. Az önceki kesitte kulaklığımda bir sıkıntı olduğu için ses kaydı alamamışım. Tabii dün gece çekmiştim o videoyu ama kontrolleri sağlarken gördüm. Buranın kötü ruh, bu hesabın kötü ruh görevini yaptık. Oradan gelen on tane kötü ruh kovmayla G yediye kadar çıkarttık hava kılıcımızı. Yalnız dereceyi biraz kötüye düşürdük. Zenler biraz pahalı. Zenlere para vermek istemiyorum. Şu an altı bin beş yüz altmış sekiz derecemiz, puanımız. Ee, odada çok hızlı bir şekilde derece kasabiliyoruz. Onu da göstereceğim size. Şöyle altı bin beş yüz altmış sekiz tekrar kontrol ettim. Bir oda slotla. Bir yandan da okey kart kasıyorum tabii ki. Bakın şöyle derece puanının şeklini göstereyim size. İnanılmaz hızlı derecede puan kasıyoruz. Aşağı yukarı her oda yüz puan veriyor diyebilirim. altmış sekize doksan dört oldu. İşte altmış, yetmiş, seksen, kimi zaman yüz puan gibi puanlar geliyor. Ben bu dereceyi sıfırlayana kadar hem okey kart kasacağım, hem biraz loncamızı kasacağım. Lonca şu anda on sekiz, on dokuz olmak üzere. Belki yirmiye kasabilirim, bilmiyorum. yirmiye kastıktan sonra da element atma ile ilgili biraz bilgi sahibi olmaya çalışacağım. O da oyuna gelen yeni bir özellikmiş. Benim silahımda element var ama nasıl atılıyor? Ben bu seviyede atabilir miyim, atamaz mıyım? Karlı mı, değil mi? Bunları biraz öğrenmem gerekiyor. Biraz araştırma yapacağım. Tabi bilen arkadaşlar var da, varsa yorumlarda da belirtebilir. Araştırmamı hızlandırır açıkçası. Öyle ben şimdi devam edeyim. Zaten tekrar kayda gelirim. Derece kasma işine devam ederken çarı yanlışlıkla altmış iki level yapmışız. Olsun, sağlık olsun. Şu an derecemiz sıfırın üstüne çıktı. Ama bir ruh taşının daha saati geldi. Bakalım başarılı olursa G sekiz olacak. Başarısız olmazsa da ben bu dereceyi kasıp devam edeceğim. Diyoruz. Sağlık olsun. Ne kadar? iki bin eksiye düştük. Bu da hiç problem değil. Aşağı yukarı bir on dakika kadar falan sürüyor. iki bin derece kasmamız. Devam edelim. Kasma sürecimizi tamamladık. on altı tane okey koleksiyonu düşürdük. Bizim zaten on dokuz tane setimiz vardı. Bakalım toplamda ne olacak. Buradan da on tane gümüş okey kastık. Biraz fazla bronz çıktı ama olsun, sağlık olsun. Altını hiç çıkaramadım. Altını çıkarsam açacaktım. Şu bronzları açalım. Hepsi yang ve tecrübe vardı. Tamam, devam ediyoruz. Tekrar bir simya denemesi için geldim. beş tane yeşim aldık. Burası yedi buçuk won yapıyor. Her biri bir buçuk won'dan aşağı yukarı. Bir tane yakma hakkımız var. Eğer iki tanesi geçerse dokuz won olacak zaten. Gene kârda olacağız. Bakalım. Deneyelim. Bunun geçmesi lazım bize güven vermesi için ama olmadı. Sağlık olsun. Başka bir tane deneyelim. Geçti, çok güzel. Bu da geçerse bir buçuk won kârdayız. Geçmezse üç won gibi bir zararımız var. Deniyoruz. Geçmedi. Bunu sattığımız senaryoda bir buçuk wonluk bir zararımız var. Ben bir tane daha yeşim çekip denemek istiyorum. Bu yeşim geçerse fit oluyoruz. Geçmezse zararımız büyüyecek. Zararımız artıyor. Hayırlısı olsun. Paramızın sonuyla bir tane daha yeşim aldık. Bunu da hızlıca deneyeceğiz. Geçmedi, inat etti. Ben de inat ettim. O kazandı diyelim. Sağlık olsun. Bunları satalım. Tekrar biraz paramız olsun. Ee, merhaba arkadaşlar. Burada H'siz, H'siz <laughs> adlı bir arkadaşımız var. Arkadaşımız bizden eldiven düşmemizi rica etti. Ona iki eldiven düşürdük. Bakalım üçüncüsü düşecek mi? Düşmedi. Sağlık olsun. Devam ediyoruz. Biz biraz daha arayalım Metin. Üçüncü eldiveni de düşürdük ama arkadaş henüz çevrimiçi olmadı. Umarım yetişebilir burası kaybolmadan. Ben bir buçuk dakika bekleyeceğim. Ondan sonra mecbur toplayacağım eğer yetişemezse. Yarım saat sonra kötü ruh kovma kağıdı eventi başlayacak. Onu bekliyorum. Onu beklerken nesnemde bir tane örümcek yumurtası vardı. Onu açmak istedim. Ne yazık ki bir günlük çıktı. İlginç bir şekilde tip altı çıktı. Yani günü çok kötü. Gün aşırı girip bunu besleyebilir miyim sanmıyorum. Başlangıç H P değeri de çok iyi sayılmaz.
Bakalım. Ben zaten tek skill. Yüksek ihtimalle bunu kullanmayız ama boyutu gerçekten inanılmaz ya. Bunun büyüdüğünü görmek isterdim. Sağlık olsun. Yüksek günlü bir örümcek yumurtası da çıkartabilirsek tip altı tabii ki. Onu kasarız çünkü ben örümceğin görüntüsünü çok seviyorum. Yani altmış bir levele kasarız. altmış birde de bekler bizi. Bakalım, devam ediyoruz. Bu arada video dışında hava kılıcını okudum ve G sekiz oldu. Perfect Master'a doğru hızlıca ilerliyoruz. Şimdi hesabımız şu anda agresif. dört bin puan ekside. Ama tabii şöyle de bir gerçek var. Bugün çıkarttığımız kötü ruh kovmalar eğer altının üzerinde olursa bu yüzde yüz perfect oldu diyebiliriz. Muhtemelen bu videonun kapanışı da hava kılıcını perfect açmak olacaktır. Bakalım, devam ediyoruz. İlk kötü ruh kovma kağıdımızı düşürdük. Bakacağım, eğer depoya konuyorsa bu karakterden devam edeceğim. Daha eventin yirmi dakikası. Bayağı bir aslında metin kestim. Ama daha şimdi düştü. Bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar kontrolleri sağladık. Bu depoya giriyormuş. İkinci kötü ruh kovmamızı da düşürdük ve üst üste biniyorlar. Bu çok güzel bir şey. Bazı eventlerde çünkü kötü ruh kovmalar üst üste konmuyordu. Bazı eventlerde <laughs> depoya girmiyordu. İnanılmaz işkenceler yaşatıyordu bize. Şu an saat dört buçuk. Ben bir iki saat yani altı, altı buçuğa kadar evente birinci köyde katılmaya devam edeceğim. Ondan sonra devam edersem eğer doyum paperde edeceğim. Yüksek ihtimalle gerek kalmayacak. Yani bir on on iki tane stok yeterli olur diye düşünüyorum Grand açmamıza. Zaten şu anda G sekiz seviyesinde üç tane ruh taşı okumamız lazım başarılı bir şekilde. Zen fasulyesi problem olacak bizim için ama Zen fasulyesini de artık marketten satın alırız yüksek ihtimalle. Gördüğünüz gibi metinleri hem çok kolay buluyoruz hem çok hızlı kesiyoruz. Bizim için gayet verimli bir event sonu olacak diye düşünüyorum. Ben devam ediyorum. Zaten bittiği zaman kaydı tekrar açarım. Size uzun uzadıya tek tek hepsini göstermeyeceğim. En son sadece ne kadar kötü ruh kovma kağıdı topladığımızı gösteririm ve onunla birlikte bir ruh taşı okuma seansı yaparız birlikte. Altıncı kötü ruh kovma kağıdımız. Altıncı kötü ruh kovmadan hemen bir sonraki metinde de yedincisi düştü. Çok ilginç oldu. Çok güzel bir tesadüf oldu. İki tane daha düşürmeye amaçlıyorum. Yani ona tamamlama gibi bir gayem yok. Sadece her biri için üçer tane olsun kafasındayım. Bakalım. Hemen şu metni de size birlikte keselim. Belki videonun şansına sekizinci de düşer. Bunları atalım. Bir yandan bu arada okey kartı da kasıyoruz. Hiç fena değil. dört set oldu yani. Hiç yoktu üstünde set.
Bakalım. <laughs> sekizinci de düştü. Normalde inanın inanılmaz fazla metin kesiyorum kötü ruh düşmesi için ama şu anda bir ilginçlik oldu. Yayında izleye arka arkaya düştü. Üzüntü metni boş atıyor çünkü yirminci seviye oldu çar. Onu gene ben bir kontrol edemedim. Neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu bugün yetiştirmem gerekiyor. Bugün ayın yirmi dördü. O yüzden e, event'i yerde kestim. Aynı zamanda çıkan B K'ları da gösteremedim size. Elimde sekiz ruh taşı, sekiz kötü ruh kovma var. yirmi dokuz tane zen var. Bu zenin yeteceğini sanmıyorum. Ama bakalım, deneyeceğiz. Yetmezse bir parti takviye alacağız. Umuyorum bu sekiz taneyle üç başarılı alırız diye. Bakalım. Muskamızı da takalım. İlkini okuyalım. Ve başaramadık. Sağlık olsun. Devam edelim. İkinciyi deniyoruz. Yine olmadı. Yani biz üçte birlik bir şey göze alıyoruz. Sadece bir defa ikide bir olmasını umacağız. Ama bu üçte sıfır gidiyor. Hiç iyi değil. Yani beşte üç çok uçarı bizim için mümkün gelmiyor açıkçası. Çok güzel. dörtte sıfır. Galiba rekora gidiyoruz. Kişisel rekorumuzu kıracağız. beşte bir oldu. G dokuz seviyesine ulaştı. Bu zenler muhtemelen yetmeyecek şimdi. Yetti. Peki. Hadi tek atalım. Hadi tek atalım. Çok güzel. G on oldu. Ben biraz zen takviyesi yapayım. İki ruh taşında perfect açmaya deneyeceğiz. Şu anda dört yüz kırk altı S T R veriyor. Bakalım. Hava kılıcı B K kadar zen fasulyesine para yatırdık herhalde ya. Bayağı bir para gidiyormuş. Umarım şu iki tane de başarılı oluruz. Yine beşe gitmez bu iş. O zaman çektiğimize değecek diyeceğim. Bu olmadı. Bakalım son denememiz nasıl olacak. Olmazsa bir iki kötü ruh daha düşürmeyi deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Sağlık olsun. Hemen ben birkaç kötü ruh daha deneyeyim. Elimizde ruh taşı da bitti. Ona da bakacağız artık. Devam ediyoruz. Takviye olarak üçüncü kötü ruh kovma kağıdımızı daha düşürdük. Bakalım şimdi bir kez daha deneyeceğiz. üç tane de herhalde G ondan Perfect'e yükseltmeyi başarırız. Deneyelim. Evet arkadaşlar, son üç ruh taşı ve üç kötü ruh kovma kağıdıyla bir tur daha deneyeceğiz. Ben inanıyorum, dediğim gibi dört yüz kırk altı S T R veriyor. Bir kez daha bakalım son görüntüsüne. Çünkü artık Perfect'e gidiyoruz. Bir daha görmeyeceğiz bunu. Şöyle deneyelim. Başarısız dedi. Şu an için onları karşılayacak zenimiz var. İkinci başarısız da zenimiz yetecektir. Ki gerek kalmadı. Perfect Master oldu. Şöyle hasar değişimine bakalım. dört yüz kırk altıdan dört yüz seksen beşe kırk birlik bir artış olmuş. Tabi üstümüzdeki itemlerle bir etkisi yok bunun. Çünkü Dolunay kılıcımızda da güç yoktu. Şöyle bir hava kılıcını yakmak istiyorum sizlerle birlikte. Evet, hava kılıcımız Perfect Master. Hayırlı uğurlu olsun.